Bir anne yeni doğan çocuğunu emzirir, değil mi? Bu anne için birinci derecede bir vazifedir. Anne sütünü verecek, çocuk büyüyecek. Çocuk o süte muhtaçtır. Bu anne için bakıldığında birinci derecede önemli bir meseledir. Peki bir anne evladına süt verirken evde yangın olsa, o anne için birinci derecedeki önemli şey nedir? Hala derse ki ben çocuğumu emzireceğim derse, orada bir zarar, bir zayiat, bir dumandan boğulma olursa anne vebalkar mıdır? Anne hemen o an için öncelikli olan ama başka bir durumda önceliğin değişmiş olduğu o yangın meselesiyle ilgilenir. Artık o an için birinci derecede bir vazife olmuş olur. Bizim hayatımız da böyledir. Bizim önceliklerimiz ve bir sıralamamız olması gerekiyor. Batılı toplumlara göre hayat, zaman, zamanın sarfı sadece iş ve yaşamdan müteşekkildir. Onlarda iki şey vardır: iş ve yaşam. İşe giderler, gerisinde eğlenirler, gezerler, tozarlar. İş vardır, yaşam vardır. Başka bir şey yoktur onlarda. Ama mümin için öyle değildir. Mümin için iş ve yaşamın önemi kadar bir de Allah rızasını kazanmak diye bir mesele vardır. Onun için zaman farklıdır bizim için. Onlara göre zaman mefhumu iş ve yaşamdır. Ölürler giderler. Bize göre hem iştir, hem yaşamdır, hem de Allah'ın rızasını kazanma noktasında önemli bir nimettir. Ve bakınız, dünyada birçok servete hükmedebiliriz. Paranız sizindir. İstediğiniz gibi harcarsınız, ister hibe edersiniz, ister harcamazsınız, ister biriktirirsiniz, isterseniz dolarınızı euro yaparsınız, euronuzu TL yaparsınız, TL'nizi euro yaparsınız. Dünyada servetinize istediğiniz gibi hükmedebilirsiniz. İstediğinizi satarsınız, istediğinizi alırsınız. Öyle mi? Öyle. Ama zaman hükmedemediğimiz bir servettir. Zaman hükmedemiyoruz. Zaman aynı bir kum gibi. Avcumuzdaki bir kum gibi. Kumu eline alırsın, istediğin kadar tut. Dökülür mü? Ve zaman aynı bir kum gibi elimizde eriyor gidiyor. Farz edin ki her sabah hesabınıza karşılıksız olarak 86.400 TL yatıran bir banka var. Ama kurallar var. Nedir o kurallar?
Bu bakiye bir günden diğer güne devretmiyor. Devir yok. Evet. Her sabah hesabınıza 86.400 TL yatıyor ama devir yok. Devir yok. Tutarı ne olursa olsun kullanamadığınız bakiye iptal oluyor. Tutarı ne olursa olsun kullanamadığınız bakiye iptal oluyor. Ve ertesi güne devir yok. Bu durumda ne yapardınız? Her gün, her sabah hesabınıza 86.400 TL yatırılıyor. O gün içerisinde harcamak zorundasınız ve ertesi güne devri yok. Devredemiyorsunuz. Artırsanız bile devir yok. Bu durumda ne yapardınız? Ben size söyleyeyim. Kuruşuna kadar çekerdiniz. Ya bugün bırakın ana parayı. Bonus için kavga ediyor insanlar. Ya vardı orada bonus vardı diyor ya, benim para birikti diyor. Yani ana parayı kullanmış kartla ve bir takım birikimler olmuş. Her bankanın kendine göre oradan onu al şu birikecek, buradan bunu al bu birikecek. Hatta sene sonu aman o birikmişler kaçmasın diye. Bırakın ana parayı. Millet ana paradan biriktirdiklerini bile bırakmaz bankaya. Halbuki ona cebinden bir şey çıkmış değil, değil mi? Evet. O 86.400 TL her gün hesabınıza yatırılan ve yarına devretmeyecek olan parayı kuruşuna kadar çekersiniz. Aklın yolu budur. Hocam bizim böyle bir bankamız var mı? Evet. Aslında hepimizin böyle bir bankası var. Nedir o? Hayat Bankası. Zaman Bankası. Vakit Bankası. Vakit Bankası. Bu banka her gün sizin hesabınıza 86.400 saniye kredi veriyor. Bir gün 86.400 saniye. Ve her gün sizin hesabınıza 86.400 saniye veriliyor. Yatırım yapmadığınız kısım ertesi gün siliniyor. Yani hiç devretmiyor. Şimdi günümüzde devreden tarife var ama değil mi? Devreden tarife. Konuşmadığınız dakika devroluyor, mesajınız devroluyor. Ama bu sistemde devir yok arkadaşlar.
Dünyada devreden sistem var ama bunda yok. Bu sistem öyle bir hayat, bu Hayat Bankası öyle bir sistemle çalışıyor ki günlük kredi miktarınızın üstünde bir kuruş bile alamazsınız. 86.400 saniye. Ben bugün 90.000 saniye almak istiyorum. Böyle bir olay yok. Limit belli ve her gün size yeni bir hesap açılıyor. Her gün 86.400 saniye size yeni bir hesap olaraktan açılıyor. Eğer siz o gün bu günlük limitinizi uygun kullanmadı iseniz bu zarar kimindir? Bankanın mı sizin mi? Sizin arkadaşlar. Bu 86.400 krediyi eğer uygun yere kullanmadı iseniz, meşru yerlere kullanmadı iseniz bankanın hiçbir zararı yok. Zarar kimin? O kredi o saniye kendisine tanımlanan insanındır. Ve bundan da geriye dönüş yoktur ve yarın için avans da çekemiyorsunuz. Şimdi bazı yerlerde banka kartlarında vardır değil mi? Avans. Yani ben çekeyim sonra benim maaşımdan düş. Aa, bugünü pek iyi değerlendiremedim. Yarından bana bir 10 saat verin bakayım. Öyle bir durum yok. Geriye dönüş yok. Yarından avans çekmek yok. Mecbursunuz size tanımlanan 86.400 saniyeyi en güzel şekilde dolu dolu geçirmeye, aynı 86.400 TL hesabını yatıran bir adamın bankamatiğin başında bekleyip de tamamını çekmesi gibi. İmam-ı Şarani Hazretleri ne güzel söylemiş. Sıradan insan diyor zamanı nasıl bitireceğini, akıllı insan ise zamanı nasıl kullanacağını düşünür. Kıymetli cemaat-i Müslümin, şu günümüz insan profiline baktığınız zaman da kafelerde, kahvelerde, AVM'lerde, banklarda, daha birçok çeşit işte stadyumlarda, konserlerde, balede, dizide, filmde ki insanlara baktığınız zaman da siz zamanı nasıl bitireceğini düşünen insanlar mı görüyorsunuz? Yoksa zamanı nasıl kullanacağını düşünen insanlar mı görüyorsunuz? Zamanı nasıl bitireceğini düşünen insanlar görüyorsunuz. Günümüz insanı zaman israfında neredeyse en üst çıtada. Buna siz televizyonu da koyun, interneti de koyun, Twitter'ı, Instagram'ı, Facebook'u, zartı, zurtı hepsini koyun arkadaşlar.
Ya günümüz insanı zamanı bitirmek için uğraşıyor. Uğraşıyor. Saatlerce. Canı sıkılıyor. Sıkılan canını zamanı bitirerek değerlendirmeye çalışıyor. Hayır, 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 hayır. Halbuki insan zamanı nasıl kullanacağını düşünmesi lazım. Nasıl bitireceğini değil. Neden? Çünkü bunun bir daha geriye dönüşü yok. Bir kere, günde bir kere bu size tanımlanıyor. Zaman mümin için önemlidir.